Evet, selamlar. Toplamda kaç maç almışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maç e, toplamda pazar maçları için almışız. E, Frankowski için e, şunu söyleyeyim. Biraz beklemekte fayda var yarını ve pazartesiyi. Hala aynı şeyi söylüyorum ama hani dediğim gibi bu e, Lens'la ilgili bir espri sadece bu formayı giymek. E, bir daha yeni, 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 yineleyeyim. E, çünkü hani benim çok sevdiğim bir takım. Hocadan dolayı. E, eski hocalarından dolayı. O yüzden hani halı sahada falan da çok sıklıkla giydiğim bir forma. Çok seviyorum. Geçen de hatta söylemiştim hani bu formayla çıkacaktım. <laughs> Serhan sağ olsun e, halı sahada giydiği için giyemedim. E, herkese tekrar selam. E, Galatasaray ve Fenerbahçe için tamam, bunu da e, ben Galatasaray'la ilgili söyledim. Fener'le de ilgili hemen hemen aslında bir şeyler söyledik. E, ama e, hemen başlayalım. Abi Cihangir sokaklarına çık da görelim seni. Dün akşam Cihangir'deydim ya. Dün gece, evet. Ee, üç sezon dizi çıkar. Çıkar. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Herkes geldiyse yoklama alalım. Ee, nereden başlayalım? Geçen hafta e, kötü bir şekilde kaybeden Rizespor'dan başlayalım ve Kasımpaşa e, Rize maçıyla başlayalım. E, Kasımpaşa'da bir hoca değişikliği oldu e, malumunuz. E, ve geçen hafta işte Adana Demirspor maçında e, Burak Yılmaz mıydı işte bu hafta herhalde e, Burak Yılmaz'la çıkacaklar değil mi? E, Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçında ne olur? Kadrolara bakalım. Şimdi Sinan Bolat'ı aldılar. Benim hiç beğenmediğim bir kalecidir Sinan Bolat. E, o yüzden açıkçası e, şaşkınım e, Kasımpaşa adına. E, yani daha başka bir kaleciye gidebilirler miydi? E, bilmiyorum. E, doğru bir tercih mi? Çok emin değilim. E, o yüzden mesela yarın kadroya baktım. Fena bir kadro değil. Kasımpaşa'nın yarın çıkacak kadrosu. İşte sağda Wink benim beğendiğim bir bek. E, şeyden e, Salzburg'dan Piatkowski'yi aldılar. E, önemli bir oyuncu olur. E, Opoku uyum içerisinde olurlarsa iyi. E, bu Yasin şeye gidiyordu. E, sen söyle adını, ne oldu? E, Brighton'a mı gidiyordu? Bir yere gidiyordu. E, Yasin gözüküyor. Bu Yasin o Yasin mi? O Yasin. Enteresan. E, oldu mu o transfer? Tam emin değilim, bilmiyorum. E, Mamadou Cafu ortada dört birin e, dörtlü savunmanın önünde Cafu. Mamadou Fall, Hajradinovic, Aytaç, Brekalo. Brekalo tamam. Hajradinovic tamam. Mamadou Fall öyle. Nuno da Costa çok iyi. Bu on bir gol atar mı? Bu on bir gol atar. Geçelim Çaykur Rizespor'a. Taha güzel. Motsi güzel. Ali Kulov. Nasıl Ali Kulov? Samet yok mu? Ali Kulov oynamaz bence. Samet'i oynatacak. Ee, bence. Ee, bu savunma hattı değişir. Ee, Mithat severim. Amir Hadziahmetovic sevmem, çok beğenmem. Papanikolaou fena bir adam değil. Veresinovic. Bunlar tutar mı? Tutar. Topa peki Kasımpaşa sahip olacak mı? Olacak. Ee, Zekiri bence çok iyi. Ee, benim beğendiğim bir oyuncu. Hazırsa. Akintola e, biraz dağınık bir adam Akintola. Ve Alisov formda mı? Formda. Olovay'ın cezalı. Gezal e, bir maça mı indi diyorlar falan. Benim çok beğendiğim bir oyuncu değil. E, Galatasaray mesela maçında ben olsam Ghezzal'ın oynamasını isterim. E, Çaykur Rize maçında. Çünkü bir kişi eksik oynatabiliyor seni. E, Galatasaray için bir avantaj bu. Hani şu muhabbet şey var. Bu arada e, direkt kırmızı kart görmedi mi? Şey Gezal. Direkt kırmızı kartın cezası iki maçtı. Ya burada eğer ki cin fikirlilik falan <laughs> işin içine giriyorsa ya o işte Rize'yi üzmeyelim, onu üzmeyelim, bunu üzmeyelim, o hesap kitap işleri var ya. Eğer o işe giriliyorsa hani ben o zaman hani Galatasaray'ın yerinde olsam ya Gezal oynasa daha iyi derim. E niye derim? E çünkü Zekiri e, çok acayip etkili bir adam. E, Zekiri yerine, Gezal yerine Zekiri oynayacak. E, bu maçta mesela. Ne olur bu maçta? Ez cümle onu söyleyelim. E, ha, Kasımpaşa sezon sonuna kadar kiraladı tekrar. E, bu maçta yani Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçında e, her iki takımın da gol bulabileceği bir karşılaşma olur diyorum ben. E, galibiyete yakın tarafın ya Kasımpaşa'nın kadroyu çok beğendim. Wing, Piatkowski, Opoku, Yasin güzel. Cafu, Hajradinovic, Aytaç tutarlar abi ya Cafu'yla. Tutarlar ama topu ya bak topu Kasımpaşa alacak ya. Ya bu maçta böyle bir e, ne diyorlar ona, bir geri dönüş hikayesi çıkabilir. Hani ilk yarıyı birisi kazanıp işte ilk golü birisi atıp ondan sonra diğer takım e, öne geçebilir. E, Nuno Costa, Brekalo benim çok beğendiğim oyuncular. Orta saha Amir, Papanikolaou, Veresanovic tutamayabilir. E, biz bu maçta e, iki takım da gol atar diyelim. Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçında iki takım da gol atar. Bir like'ınızı isteriz. Geçelim. Sıradan gidiyoruz. Alanyaspor Fenerbahçe maçı. Bir like'ınızı alalım. Suyumuzdan bir yudum alalım ve oynatalım.
Alanyaspor Fenerbahçe müsabakası. Kalede Yusuf Karagöz bir handikap. Hadergonay, Lima, Aliti, Balkovic. İyi bir savunma attı. Ben Fatih'i arkaya kaydıracaklarını düşünüyorum. Ee, Richard ve Makuta yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü Makuta çok önemli bir oyuncu Alanyaspor'da. Makuta'yı görürseniz e, Alanyaspor daha şanslı diyebilirsiniz. Cordova, Efecan, Yusuf ve tabii ki ve tabii ki Huang Hui Jo diyelim. Ee, iyi bir kadro mu? Evet, iyi bir kadro. Kaleci hariç. Fenerbahçe'de de az evvel dediğimiz Talisca, Dzeko, Tadic. Eğer ki yarın akşam Fenerbahçe maça Talisca, Dzeko ve Tadic başlarsa e, ben problem çekeceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin ve ilk yarıda Alanyaspor'un öne geçeceğini düşünüyorum. Eğer ki Alanyaspor karşılaşmanın herhangi bir dakikasında kırmızı kart yemezse de Fenerbahçe bu kez her zaman yaptığı o geri dönüş hikayesini yapamayabilir. Çünkü Alanyaspor e, o geri dönüşe izin vermeyebilir. Birinciden sonra ikinci golü de bulabilir. Oyunu tutabilen bir takım. Fenerbahçe'de Mourinho'nun çok dikkat etmesi lazım. Alanyaspor eğer ki öne geçerse Fenerbahçe için e, bu maç zorlaşır. Fenerbahçe bu maçı kazanmak istiyorsa mutlak ve mutlaka mutlaka öne geçmek zorunda. Yani maçın birinci golünü Fenerbahçe atmak zorunda. bir sıfırı bulan Fenerbahçe olmak zorunda. Alanyaspor bir transfer yaptı. Fatih Hocam'ın eski takımı. Yarın akşam oyuna sonradan dahil olursa e, iyi bir çocuktur. E, Vilhena e, çok teknik. sekiz numara ve on numara pozisyonlarında iyi oynayan bir oyuncu. Gerekirse kenarda da oynar. Alanyaspor, evet oyuncunun yaşı e, vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım. E, otuz yaşında. Fena da değilmiş aslında. otuz yaş çok büyük bir yaş değil. Eee Alanyaspor giden transfer var mı? Ronny Lopez, Serdar Dursun, Persepolis falan filan. Ee, bu maçta ne olur? Ben e, bu maçta Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünüyorum. Alanya deplasmanında Fenerbahçe bence puan kaybedecek. Ee, Alanyaspor'un e, iki bir galip geleceğini düşünüyorum. Yani iki gol atarak kazanacağını düşünüyorum Alanyaspor'un. Diyerek diğer maçımıza geçelim. E, bir like'ınızı istirham edelim. E, Lazio İtalya Serie A'ya gidelim ve Lazio Monza maçı. E, bu maçla ilgili ne olur? E, ben bu maçta Lazio on biri e, Guendouzi, Rovella, Dia, Zaccagni, Zaksen, Castellano e, ne olur bu maçta? E, Lazio Yani Lazio Monza maçında e, Lazio'nun iki sıfır gibi bir sonuçla kazanmasını bekliyorum. Yani iki farklı bir galibiyet de olabilir bu. Lazio en ama yani Lazio en az e, iki gol atarak kazanır. E, Lyon Reims maçı var. E, bu maçta ne olur? Şimdi Galatasaray'ın da ilgilendiği bir oyuncu e, Lyon'da sağ stoper yarın akşam Clinton Mata. E, diğer tarafta Kumbedi, e, Niakate, e, Tagliafico, Matic, e, yedi numaralı oyuncu Veretout. E, Fransızca nasıl okunuyor bu? Ona bir bakalım. Yanlış okumayalım ama çok yetenekli bir oyuncu. Biliyoruz.
Jordan Veretout.
Jordan Veretout. E, Veretout. Jordan, Jordan Veretout. Pas le français, il est ce français, faut fait, euh, Paris Saint-Germain, euh, Lyon, euh, comme ci comme ça, il est ce français, faut fait, Lyon, Reims maçında e, ne olur? E, Reims'in e, puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum ve haftanın en büyük sürprizlerinden birine e, Lyon deplasmanında imza atacaklarını düşünüyorum. E, Reims'in galip geleceğini de düşünüyorum. Veretout o rağmen. Ve hangi maça geçiyoruz? Antalyaspor Başakşehir. Kadroları görünce e, Fransızca akıyor abi zaten, evet. Fransızcam komsi komsa. E, Antalyaspor Başakşehir kadrolar çok hoşuma gitti. E, Piric, Bünyamin, Veysel, Bahadır. Veysel Bahadır eh, eh, olmaz. Kesin gol yer Antalyaspor. E, solda Güray, Kaluzinski, Erdal Rakip, Larsson, Van der Stek, Townsend, Samudio. E, gol de atar. Başakşehir'de yalnız e, Hamza, Ba, Opoku çok güzel bir üçlü stoper. E, Deniz, Berat, Ömer Ali, Kemen Crespo, Kenny Piatek. E, Antalya'yı çok seviyorum. Emre Hoca'yı seviyorum. Belözoğlu'nu seviyorum ama zor bir kadro bu kadro Başakşehir'e karşı. E, yani Başakşehir kazanır gibi gözüküyor. E, ve Galatasaray Adana Demirspor müsabakası. E, Galatasaray Adana Demirspor müsabakasında da e, Galatasaray'ın dört sıfır ya da dört bir gibi e, maçı kazanmasını bekliyorum. Çok uzatmayayım. E, yani dört sıfır ya da dört bir Galatasaray kazanır. E, diyerek e, Strasbourg Montpellier maçı. Montpellier maçını tabii ki alacağız. E, Batıkan bakalım, yarın bakarız hep beraber ya. Bazen eksik iyidir. Daha hazır olursun. Eksiklerden dolayı daha konsantrasyonu yüksek olur. Ee, Strasbourg Montpellier maçı. Strasbourg e, bizim beğendiğimiz takımlardan biriydi ama çok aşağılardaydı. Onlarla ilgili de e, olumlu konuştuk. E, en azından ortalamanın daha biraz daha üstünde bir takım diye ve yükselmeye başladılar. E, Montpellier içinse çok e, aşırı olumlama yapamadık ve beğenmediğim bir takım olduğunu e, hep dile getirdim ve ligin sonuna demir attılar. E, iyi değiller çünkü. E, bu maçta ne olur? E, Strasbourg Montpellier maçında çok detaya kaçmadan Strasbourg kazanır diyelim. E, bu maçı alayım mı almayayım mı çok tereddüt ettim. Leipzig Saint Pauli maçı. E, Leipzig Saint Pauli maçı hep Leipzig'i alma alma diyorum ya hep kendime. Alma işte. Şeşko Openda ee, yine tabii ki burası. Musa, Seiwald, Kevin Kampl. Seiwald'la Kevin Kampl iyi bir e, tutucu. Tutarlar bunlar oyunu. E, rakibi iyi karşılarlar. Xavi Simons severiz. David Raum coştu. Lukeba, Willi Orban, e, Baku. Vay bu Baku yaşlanmadı mı ya hala ya? Kaç? yirmi altı yaşında ya. Wolfsburg'da biz bunu izlerken çok enteresan. Adamın ben o zaman yani şey diyordum hep. Neyse bir şey demiyordum, boşver. Ee, Benjamin Henrichs e, önemli savunmada. Poulsen geç abi. Schlager çok önemli bir sakatlık. Ya abi bir düzeldi bir tekrar sakatlandı o da ya. Ee, Sampaoli'nin neden aslında Leipzig maçlarını almıyordum ee, ısrarla Leipzig konu olduğu için ama Sampaoli'nin e, Leipzig'te bir kadroda revizyon lazım abi. Hani çok e, artık ezberlenen bir oyun anlayışına döndü bu. E, işte dört iki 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 gibi diziliyorlar. Şimdi biraz daha dört dört ikiye daha yakın. Çok çabuk çözülebildiler. E, belki problemlerden en büyüğü bu. E, zaten şeyi de Marco Rose'yi çok beğenmem. E, hoca olarak sevmem. E, Sampaoli'ye bir sempatim var mı son dönemde? E, ziyadesiyle var. E, Leipzig Sampaoli maçında da yani Leipzig Sampaoli maçında yine haftanın en büyük sürprizlerinden birine Sampaoli imza atabilir e, diye bir beklentim var. E, bunu ekleyeyim. E, simülasyona aldığım maçlar bunlar ama e, almadığımız maçlar var mı? E, Süper Lig'in tamamını almışız. Kasımpaşa, Rize, Alanya, Antalya, Başakşehir bunları almışız. E, Trendyol birinci Ligi izlemediğim için çok fazla yorumlamıyorum. Ee, Ankara Gücü yalnız çok e, Efkan'la Tolga Ciğerci'yi kaybetti. E, çok yazık. E, yani yazık oldu Ankara Gücü'ne, öyle söyleyeyim. Yani potadan uzaklaştılar artık. E, dolayısıyla e, İstanbulspor Ankara Gücü maçında e, İstanbulspor bir adım öne çıkıyor. Hani galibiyete yakın olan taraf İstanbulspor oluyor. E, Başka La Liga'dan maç almıyoruz. Ee, izlemiyorum çünkü La Liga'yı çok fazla. Ee, Venezia Roma'ya baktım. Ee, o maça baktım Venezia Roma'ya. Ee, hani benim böyle ya ulan ligin sonuncusu işte ne olacak ki diye bakılan böyle Venezia Roma maçına ne dersin? Ama bu Venezia'da sonuncularda ya falan, altlarda dolaşıyor falan. En böyle ulan bu maçta bir şey olacak denilecek maçlarda bu. Bu tip maçlar hep öyle olur. Dikkat edin. E, Venezia Roma gibi maçlara öyle dünya değişti öyle diyeyim. O yüzden Venezia Roma maçında yorumlamıyorum ama e, Roma puan kaybederse hiç sürpriz olmaz. Yorumlamıyorum ama hani böyle İtalya e, bazı işlerde çok şeydir, mahirdir. Venezia Roma maçına dikkat edin derim. E, Lecce Bologna, Napoli Udinese. Yani Napoli e, yüksek ihtimalle yani Napoli Udinese maçında Napoli kazanır ama yorumlamaya gelmez, değmez. E, e, Holstein Kiel e, Bochum maçı. E, Holstein, Holstein Kiel geçen hafta e, işte iki, geçen hafta Bayern Münih maçında dört sıfırdan geri döndüler. E, üç tane gol attılar. Acayip e, değişik bir takım. E, yine Wolfsburg maçında hani bu sefer bir sıfır yaptılar. bir bir iki bir mağlup, sonra iki iki son dakikalarda yine e, yani şey ama e, problem şu: Holstein Kiel takımı daha görece e, şey takımlara karşı, kendinden kuvvetli takımlara karşı daha e, iyi oynuyor ama işte Dortmund'u dört iki yendiler. E, Augsburg'u beş bir yendiler. Bayern Münih'e dört üç yendiler. Wolfsburg iki iki. Oyun var ama Bochum'da öyle bir takım ki hani ligin e, sonuncusuydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ligin sonuncusu herifler. E, yarın iz-, izlemeyeceğim e, bu maçı ama e, takip etmeye çalışacağım ara ara. E, Holstein Kiel'ın galip gelmesini istiyorum. Çünkü hani kim daha e, verimli top oynuyor derseniz Holstein, Holstein Kiel daha iyi, daha iyi top oynayan bir takım. Ama topu verecekler. E, Bochum topu verecek. E, üzüntüm o. E, ve Bochum böyle maçlarda sonuca gidebiliyor. İşte şey hatırlayın. E, Saint Pauli maçında e, Bochum bir sıfır kazanmıştı o maçı, hatırlayın. E, yani geçişi kovalıyorlar. Ya inşallah yani Holstein Kiel, Holstein Kiel Bochum maçında inşallah Holstein, Holstein Kiel kazanır. Temennim o. Ee, Kazanmalarını çok istiyorum. Ee, Auxerre maçını söylemedim çünkü e, Auxerre'in oyununu beğeniyorum. E, ama ya Toulouse'da ya şöyle bir handikap var. E, ya savunmaya çok gömülüyorlar. Ya Auxerre biraz daha geçişi iyi oynayan bir takım. E, geçişte çok etkili olabilen bir takım. E, işte ben bu maçlardan çok e, şey yaparım. Yani benim normal oyunumu, oyununu beğendiğim bir takım. E, kısaca e, simülasyon. E, pazartesi maçına da varsa eğer ki bakalım yalnız. E, Bodrum F K Göztepe maçı var. E, yani Göztepe, Bodrum F K Göztepe maçını Göztepe kazanır derim. Trabzonspor Trabzonspor Eyüpspor maçında Eyüpspor puansız dönmez. Bir bakalım ona, kadrolara bakmadan bir şey demeyeyim. Ee, başka da maç yok. Ya pazartesi pek maç yok. Ee, Salı günü simülasyon için Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'ne simülasyon yapacağım. Ee, bu sene hiç yapmadık Şampiyonlar Ligi'ne. Ona yapalım. Ee, güzel olur çünkü. Ee, diğer taraftan da e, Marsilya'yı düşündüm mü? Angers Marsilya. Evet, e, Marsilya çok favori gibi gözüküyor ama bence hani Angers Marsilya maçı çok böyle Marsilya yüzde yüz kazanır diyebileceğim bir maç değil. E, Angers oynadığı oyun fena değil. Tamam, Marsilya lig ikincisi, iyi formdalar, iyi top oynuyorlar. Ama bence Marsilya Angers deplasmanında takılabilir. E, o şerhi ekleyeyim. Evet, e, kısaca bugün üç tane yayın yaptık. Bir Galatasaray notları geniş, bir simülasyon, bir de Frankowski analizi yaptık. E, o da e, YouTube sayfasında duruyor. Simülasyon bitti. E, ben yavaş yavaş biraz kitap okuyayım. Biraz kendime geleyim. Sonra başka bir oyuncu varsa da onu izleyeyim e, gündemde. Ama izlemeyeceğim. Çünkü Frankowski bilgi değil <laughs> sadece diyeyim. Biraz bekleyin Frankowski konusunda. Ee, hani bir şeyler yazılıyor, çiziliyor, işte hoca şöyle demiş, hoca böyle demiş falan filan. Ee, çok dikkate alınacak bir hoca değildir Lans'ın hocası. <laughs> Ee, öyle diyeyim. Biraz yarını bekleyin, pazartesi bekleyin. Frankowski belki Galatasaray forması giyer. Bu bir dediğim gibi haber veya değil, duyum vesaire bilmem ne değil. Ee, ama öyle diyelim. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.